Selamünaleyküm dostlar. Bu sene arılığımızdaki en güçlü arımız 35 çıtada. Ama üst çıtada fazla bir şey yok. Biraz duman sıktığımız için. Al Muhammed. Üstü indirelim de. Üstte bir de şunda var. Evet. Biraz yüksek olduğu için en güçlü arılığımızdaki arımız bu. Güzel balı var, sığ yok yine. Arıdaki gücü görüyorsunuz. Bu sene arılar düşmedi zaten. Mevcut düşmediği için de pek balı. Bismillah. Nasıl çıkartacağız? Bence bir sen şey yap da, dur da. Gördüğünüz gibi durum bunlar. Şimdi buna da eleştiri gelir. Arıyı niye aşağı geliyor diye. Sanki arının kanadı yok. Maşallah kızıma. Güzel iş çıkaran arılarımız da var. Oy oy oy. Muhammed al. İşte gördüğünüz gibi biraz duman sıkalım artık. Maşallah. Rap mı getireceğim? Bu da böyle. Bir de sıra olsaymış. Güzel balı var.